Nasıl avukat olabilirim? Avukat olma kararını aldınız, peki bu doğrultuda hangi adımları atmanız gerekir ve nasıl bir düşünce yapısı içinde bulunmanız gerekir? Avukatlar çeşitli sınav ve ruhsatlandırma süreçlerinin tamamlanması ile hukuku uygulamaya yönelik ilk adımlarını atarlar. Bu yolculuğa başlanmadan önce avukatlık mesleği ile ilgilenen kişiler neden avukat olmak istediklerini ve kendileri için bunu ömür boyu bir meslek olarak sürdürmelerinin mümkün olup olmadığını kendilerine sormaları gerekir. Bu soruya güçlü bir evet cevabı veriyorsanız bu rehber sizin kariyer planınızı pratik yaşamınıza uygulamanız gerekenler, becerilerinizi geliştirmeniz gereken yönler hakkında yeterli bilgi sahibi yapacaktır. İlk adımı atmak. İlk ve en önemli şart lisans derecesinde bir hukuk fakültesine kabul edilmektir. Hukuk fakültesine kabul edilmek avukatlık yapabilmenin asgari şartlarından bir tanesidir. Ülkemizde bilindiği üzere bir hukuk fakültesine girebilmek özellikle son yıllarda gayet kolay bir hale gelmiştir. Hukuk eğitim sektörü tamamıyla arz, talep üzerine kurulmuş bir dinamiğe sahiptir ne yazık ki, ancak unutulmamalıdır ki kişinin meslek bilgisi ve insan ilişkilerinin güçlü olması her meslekte olduğu gibi avukatlıkta da kişiyi öne çıkaran yegane unsurdur. Avukatlık kariyerinde ilerlemek. Avukatların kariyerlerinde güçlü adımlarla ilerleme fırsatları bulunmaktadır. Daha girişken avukatlar genellikle deneyimli avukatlar ile yakın ilişkiler içinde olup, onlarla yakın bir çalışma yürütür ve sonrasında ortak bir avukatlık ofisi haline gelirler. Bir diğer avukat grubu ise sektörde deneyim kazanarak geçirdiği birkaç yıldan sonra kendi hukuk ofisini açmayı seçerler. Tabii ki bazı avukatlar da yasanın bir uygulayıcısı olmaktan daha ileri giderek hakim, savcı veya çeşitli kamu görevleri yürütmeyi seçebilirler. Bir başka kısım avukat kesimi ise kendisini akademik alanda geliştirerek yüksek lisans, doktora gibi daha akademik alanlara yönelebilirler. Hukuk yüksek lisansı sonucunda avukatlar evrensel bir terim olan L L M sıfatını layık görülürler. Pratik hayatta avukatlık nasıl yapılır? Avukat ünvanı ile çalışmak çok geniş yelpazede iş olanağı sunmaktadır. Avukatlar için şu şekilde meslek alanları mevcuttur: kurumsal, özel, devlet, uluslararası. Hangi sektörde çalışıyor olursanız olun bir avukat olarak müşteri ve müvekkillerinize iyi eğitimli bir danışman olup yasal konularda yol gösterme, sivil ve cezai alanlarda haklarını savunma hizmeti sunarsınız. Pratik hayatta yer alan avukatlık mesleğine ait bazı alanlar: İcra avukatı, boşanma avukatı, ceza avukatı, şirket avukatı, idari uyuşmazlık avukatı. Hangi avukatlar daha çok kazanır? Bu soruya verilecek cevapta günümüzü baz alırsak şöyledir. Sigorta ve finans uzmanı avukatların kazanç olarak üst sıralarda olduğunu söylemek mümkündür. Bunun yanı sıra avukatların kazançları tecrübelerine, çalıştıkları yere göre ve uzmanlık alanlarına göre etkilenebilir. Son yıllarda elde edilen veriler üzerinden gidersek, küçük bir hukuk firmasında yıllık ortalama yüz ila yüz elli K T L arası kazanılırken, meslekte yeni olan bir ila beş yıl arası tecrübeye sahip avukatların altmış ila yetmiş K T L arası kazandıkları görülmektedir.
Avukatların sahip olması gereken karakteristik özellikler. Analiz etme, problem çözme, araştırma, yorumlama, okuma, proje, dosya yönetimi, zaman yönetimi, iyi bir dinleyici olma, kapsamlı bir şekilde konuşma ve yazma becerisi. Hukuk fakültesinde okurken kazanılması gereken beceriler. İşin özünde tüm bu bahsettiğimiz beceriler ortak bir paydada toplanmaktadır. Bu payda ise avukatın toplumda güvenilir ve kamu personeli görevini yöneten kişi olması anlamını taşır. Bir kişi hukuk fakültesinde avukat gibi düşünmenin nasıl olduğunu, eleştirel düşünme ve okuma, yargılama ve değerlendirme temellerini öğrenir. İstisnai okullar hariç tutulursa bu söylemimiz genele yansıtılabilir. Hukuk öğrencileri kendi içlerinde yargılama ve sorgulama süreçlerini eleştirel olarak analiz eder. Avukat adayları aynı zamanda henüz fakültedeyken karmaşık yasal belgelerin üstesinden gelebilen, anlamakta güçlük çekmeyen, açıklayabilen ve savunabilen uzman İ L E T İ Ş İ M C İ L E R olmalıdır. Her türlü hukuki sürecin nihai amacı o davayı kazanmak veya lehe arabuluculuk sulh gerçekleştirmek olduğundan, ikna edici argüman geliştirme ve sunma becerisini kazanmak bir o kadar önem arz etmektedir. Hukuk fakültesinde yer alan temel dersler. bir. Hukuka giriş. Öğrencilere hukuksal analiz, politika ve hukuksal yazım da dahil olmak üzere uygulanan hukuktan önemli kesitler ve unsurlar tanıtılır. Bu dersten kazanılan beceriler şu şekilde tezahür eder: etkili ve hukuki araştırma, içtihadı doğru bir şekilde belirtme, davaya dair teatiler, yazışma ve savunma becerisi. iki. Sözleşme hukuku, borçlar. Hukuk öğrencilerine bu derslerde sözleşmelerin ortaya çıkmasından ve sonlanmasına kadar, sözleşmede değişiklik yapılması da dahil temel ilkeler öğretilir. Bu derslerde kazanılan beceriler, mesleki belgeler, sözleşme hazırlama yeteneği, anlaşmaların hazırlanması. üç. Anayasa hukuku. Öğrencileri Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ve hukuk sisteminin nasıl yapılandırıldığı hakkında bilgilendiren derstir. Kazanılan beceriler şunlardır: anayasayı yorumlayabilme, modern yasalara uygulatabilme, hükümetin kurumları, hukuk sisteminde avukatın rolü. dört. Haksız fiiller hukuka A Y K I R I L I K L A R. Haksız fiiller temelinde hukuka aykırılık ve vatandaşların bu konulardaki sorumluluğunu inceler. Tüm bu temelleri anladım, ben avukat olmak istiyorum, üniversite seçiminde nelere dikkat etmem gerekir? Hukuk fakültesini seçmek büyük bir sorumluluktur. Bu sorumluluk sizin için güzel bir tutkuya dönüşmelidir. Sorumluluğun tutkuya dönüştüğü noktada ise üniversiteler devreye girmektedir. Hukuk fakültesi için seçilecek üniversite büyük önem arz eder. Bu üniversitede alacağınız eğitim sizdeki tutkuyu körüklemeli ve mesleğinize aşık etmelidir. Mübalağayı bir kenara bırakırsak, hukuk okumak için üniversite seçiminde çok sayıda husus vardır. Öğrenciler hem eğitim ihtiyaçlarını hem de kariyer hedefleri ile eşleşen bir hukuk fakültesi bulmalı, yatırımlarından kazanç elde ettiklerini hissetmelidirler. Bu noktada öğrencilerin hukuk fakültesine başlamadan önce gözden geçirmesi gereken faktörlerden bahsetmemiz gerekir. Yurt dışı ile yüksek bağlantılar içeren üniversiteler her zaman misyon ve vizyon olarak ileridedirler. Yurt dışındaki üniversiteler ile akredite olması.
Kütüphanesinin yeterliliği ve araştırma kaynaklarına verdiği önem, hukuk fakültesini bitirmek, çok okumak anlamına gelir ve bilgi sonsuzdur, tükenmez. Bu sonsuzluğa en yakın bilgi kaynakları ise fiziksel ve sanal kütüphanelerdir. Öğrenciler seçtikleri üniversitedeki araştırma olanaklarını göz önüne almalı, kütüphane koleksiyonlarını incelemi, çalışanları sevmeli, araştırma materyalleri ve çalışma saatlerini kendisine uygun bulmalıdır. Öğretim üyeleri, öğretim üyeleri ve profesörler dikkatle incelenmelidir. Öğrencinin başarısı öğretim üyeleri yani hocalara bağlıdır. Öğrenciler fakülte hocalarının geçmişlerini, eğitim ve mesleki deneyimlerini ve araştırma alanlarını detaylıca incelemelidir. Öğretim üyesi öğrenme deneyiminin kişiselleştirilmesi hususunda büyük önem arz etmektedir. Eğitim programı, üniversitenin eğitim programı öğrencilerin kariyer planlarında başarılı olmasının büyük bir parçasıdır. Öğrenciler başvurmadan önce kurumun müfredatını gözden geçirmelidir. Tüm hukuk fakültelerinde öğrenci bireyin çıkar ve hedeflerine uygun çeşitli programlar yer almaktadır. İkinci önemli husus ise çok yönlü eğitim isteyen hukuk öğrencilerinin seçimlik dersler adı altında yer alan tamamlayıcı dersler arasında kendi kariyer planlarına uygun dersleri bulmasıdır. Bu derslerin nitelikli, zengin ve çeşitli olduğundan emin olmalıdırlar. Hukuk Ö yumuşak G R E N C I S I N I N kazanımları, avukat becerileri. Avukatlar aldıkları eğitim çerçevesinde birçok bilgi çerçevesinde bir dizi mesleki beceriler geliştirmektedirler. Avukat adayları büyük miktarda veriyi tüketebilmek, sindirerek öğrenmek, analiz etmek ve işlemek zorundadırlar. Avukatlar vaka analizini iyi yapmalı ve keskin araştırmalar sonucu çözümleme yeteneğine sahip olmalıdırlar. Avukatın sahip olduğu en önemli beceri aslında şudur: fikirlerin müvekkillere, hakemlere, hakimlere, genel olarak ise halka düzgün bir şekilde aktarılmasını sağlayan sözlü ve yazılı iletişim becerisi. Adana avukatları pratik hayatta teknolojiye uyum sağlaması gerekliliği. Her meslek dalında olduğu gibi Adana avukatları da, hukuk sektöründe de günlük işlerde teknoloji gittikçe daha fazla önem arz etmektedir. Teknolojiye entegreyi sağlayabilen bir avukat başarılı olmaktadır. Nizami olarak bir avukat standart teknoloji gereksinimlere ve becerilere sahip olmalıdır. Bunlara örnek olarak Microsoft Office programları sayılabilir. Ek olarak günümüzde çeşitli özel yazılımlar kullanılmaktadır. İcra uygulamasında özellikle toplu dosya yönetimi ve zaman aşımı denetleyen özel yazılımlar bulunmaktadır. İlgili makaleler, avukata sıkça sorulan sorular.